Arkadaşlar bugün e, Nodemcu ve Pır sensörünü kullanarak alarm yapmayı öğreneceğiz. E, daha doğrusu ben kendim de öğrenmeye çalışıyorum. Olarak yapıyorum. E, şimdi peki bağlantılarımızı nasıl yaptık? E, ondan bahsedelim. Bağlantılarımızı şu şekilde yaptık. Ben her zaman için e, kablo karışıklığını önlemek amacıyla e, pozitif kırmızı, negatifi e, siyah kablo olarak kullanıyorum. Sensörlerde de aynısını yapıyorum. Çıkışta da aynısını yapıyorum. Girişte de aynısını yapıyorum. O yüzden siz de buna dikkat ederseniz karışıklığı önlersiniz. Daha kolay e, üstesinden gelebilirsiniz. Şimdi e, şu şekilde kartımızın üzerine bakalım. Hemen üç volt pozitifimizi buradan aldım. G N D'miz negatifimizi de buradan aldım. Bağlantılarımızı yaptım. Sonrasında peki ledimizi nereden aldık? Ledimizi e, D yediden ledimizi aldık. Ledimiz de yeşil renkte olduğu için kablomuzu da yeşil renkte kullandım. E, herhangi bir karışıklığı önlemek amacıyla. Tabii ki ledimiz e, yanmaması, daha uzun ömürlü olması için araya iki yüz yirmilik bir direnç yerleştirdim. Negatifi de e, yine e, buradan aldım. E, tahtamın üzerinden aldım. Zaten oraya verdiğim için elektriği. Negatif oraya verdiğim için. Sonrasında pır sensörümüze bakalım. Pır sensörümüze baktığımız zaman ise pır sensörümüzün e, yine kırmızı pozitif, siyah negatif elektriğimizi aldık. Peki e, sinyalimizi nereden alacağız? Sinyalimizi de e, şuradan D bir üzerinden aldım. D bir üzerinden aldım sinyalimizi de. E, sinyal kablosu olarak da turuncuyu kullandım. Turuncuyu devamlılığını sağlamak için iki kablomuz da gördüğümüz gibi turuncu renkte. Peki e, dirençler var. Bunlar ne işe yarıyor? E, bir K'lık bir direncimiz var. E, bir K'lık direncimizi pır sensörüyle e, Nodemcu'ya giriş arasına aldım. E, bir de on K'lık direncimiz var. Bu da e, pır sensörünün sinyalindeki paraziti engellemek amacıyla e, topraklama amacıyla kullandım. G N D'ye bağladım ve topraklama yaptım. Bu sayede e, aradaki paraziti ne yaptık? Engellemiş olduk. Peki çalışıyor mu? Hemen e, kontrol edelim. Bakalım. Tamam. Şimdi açıldı. Şöyle taktık. Açıldı. Ee, biz hareket ettiğimiz zaman şimdi pır sensöründen ne yapacaktır? Hareketi algılayacak.
L E D'imiz yanacaktır. Tabi bunun süresini de L E D'imizin yanma süresini de buralardan ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz. L E D'imiz yandığı gibi aynı zamanda şu an yandı mesela, hareketimizi algıladı. L E D'imiz yandığı gibi aynı zamanda da telefonumuzun da öttüğünü duydunuz. Ne yaptı? Telefonumuza da mesaj linki geldi. Hareket olduğunu belirtti. Ve e, biz de ne yaptık? Alarmı e, sayesinde hareketliği algıladık. Bakın hareket ettikçe yanıyor. Biz bunu ne yapabiliriz peki? Ne işe yarar? Biz bunu kapımızın önüne yerleştiririz. Kapıya yaklaşan birisi olduğu zaman bize gece hırsızlık vesaire için haber verebilir. Ya da arabamızın içerisine pır sensörünü e, açık bir yere koymamız lazım. Diğer devreleri saklayabiliriz. Pır sensörümüz hareketli algıladığı zaman ne yapacaktır? Telefonumuza mesaj olarak gelecektir. Tabii biz bunu evimizin Wi-Fi'sine bağladığımız için e, arabamızın da ne olması lazım? Evimize yakın olması lazım ki e, evimizin Wi-Fi'sine bağlansın ve e, bize mesaj linki gelebilsin. E, Wi-Fi'ye bağlı olmadan da L E D'i yakacaktır ama mesaj gelmeyecektir. Bir de fiyat bilgisi vereyim sizlere. Yaklaşık kırk lira maliyetle e, bunları ne yapabiliyoruz? Oluşturabiliyoruz. E, Nodemcu yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi o fiyat aralığında. E, pır sensörü de beş, altı, yedi lira o civarda. Kabloları ve ledleri ve dirençleri de kayatarsak işin içerisine e, kırk lira gibi bir rakama alarm oluşturabilirsiniz. Telefonumuza indireceğimiz uygulama ve uygulama üzerinde yapacağımız değişikliklere bakacak olursak eğer, e, hemen bilgisayarımıza bakalım. Evet, şimdi şu uygulamayı indiriyoruz. Bu isimdeki uygulamamızı ne yapacağız? Telefonumuza indireceğiz. Daha sonra oraya kullanıcı adı ve giriş oluşturacağız. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında yeni cihaz ekleyeceğiz. Ee, burada gördüğümüz işlemleri yapmamız gerekiyor. Nodemcu'yu seçeceğiz ve ilerleyeceğiz. Sonrasında da ee, bu sayfadan da bunu seçip eklememiz gerekiyor bu kısma. Bunu da ekledikten sonra ee, bir de bize e, bir kod gelecek. O gelen kodu, mailimize gelen kodu da ne yapıyorduk? E, yazılımın içerisine giriyorduk. Da ondan sonra bir de yukarıda e, bu işlemler bittikten sonra şurada çıkan play tuşuna tıkla, tıkladığımız zaman artık aktif olarak çalışmaya başlayacaktır. E, sonrasında hareket algılanınca da telefonunuza bu şekilde mesaj gelecektir. Ve e, hareket algılandığına dair oradaki led lamba yanacaktır.
Nodemcu kartımıza göndereceğimiz koda gelecek olursak, onda da ufak tefek değişiklikler yapmamız gerekiyor. Ben YouTube sayfasının altına e, kodu göndereceğim ama e, sizin mutlaka değişiklik yapmanız gerekecek. Ne gibi değişiklikler yapacağız? Birincisi, şurada bir değişiklik yapacağız. Biz telefonumuza indirmiş olduğumuz uygulamamızın e, bize Gmail'imize veya Hotmail'imize atmış olduğu kodu şuraya girmemiz gerekiyor. Sonrasında e, kullandığımız Wi-Fi'nin adını ve e, kullandığımız Wi-Fi'nin şifresini buraya yazıyoruz. Ondan sonra kontrol edip ne yapıyoruz? Yüklüyoruz. Bu şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Şimdi de arkadaşlar size sistemin çalıştığını göstermek istiyorum. Hareketi algıladığı zaman hemen led lambayı yakıyor ve e, telefonumuza da mesaj olarak bildirim geliyor. Gördüğümüz gibi. İlerleyen zamanda bu e, sistemi e, derleyip toparlayıp kendi aracıma uygulayacağım. Bir de onun videosunu çekeceğim sizlere. E, tekrardan görüşmek üzere.